Merhaba arkadaşlar, bu videoda Japonya yapımı ve düşük bütçeli bir filmdeyiz. Beyond the Infinite Two Minutes. Bunun Türkçe'de bitmeyen sonsuz 2 dakikanın ötesinde gibi bir anlam var. Beyin yakıcı ve anlaşılması zor bir film bu. Zamansal paradokslar üzerine kurgulanmış ve film gittikçe karmaşık bir hale geliyor finale doğru yaklaştığımız zaman. Bu filmi 25. karede incelemesini yaptığım Zaman Sapması filmi gibi düşünebilirsiniz. Konu olarak birbirine benzemiyorlar ama her iki film de düşük bütçeli ve her ikisi de zamansal paradokslar üzerine kurgulanmış. Peki Beyond the Infinite Two Minutes'un konusu nedir? Kafe sahibi bir adam var ve bu adam kafenin hemen üzerindeki bir dairede oturuyor. Bir gün işten sonra dairesine çıktığı zaman oradaki ekranda, monitöründe gelecekten görüntüler görüyor. Ekrandaki bu görüntü 2 dakika sonrasına aittir ve bu adam ekrandaki kendisiyle gelecekteki kendisiyle canlı olarak konuşmaya başlar. Daha sonra tabii bu olayın içerisine başka insanlar da dahil olmaya başlıyor ve her şey gittikçe karışıyor. Eğer zamansal paradoks filmlerine meraklıysanız karşınızda eğlenerek seyredebileceğiniz bir yapım var. Bu arada filmin kesintisiz çekim sahneleri bir harika, çok uğraşılmış. Şimdi bu kısa bilgilendirmeden sonra filmin çözümüne geçiyoruz.
Remember the time we were standing on the rooftop?
Şimdi bu filmi iyi anlamamız için en baştan başlamamız ve adım adım gitmemiz gerekiyor. Filmi seyredenlerin zaten dikkat edeceği üzere bu ekranlardan bir tanesi monitör, diğeri ise televizyon. Odadaki monitör, aşağıdaki televizyon. Odada bulunan monitör 2 dakika sonrasını yani geleceği gösteriyor. Aşağıda kafede bulunan televizyonsa 2 dakika öncesini gösteriyor. Yani geçmişi. Şimdi bunu anladıktan sonra olayların başladığı ana gidiyoruz. Kafe sahibi adam üst kattaki evine çıkıyor ve eline gitar alıyor. Ama penasını kaybettiği için yere bakmaya başlıyor ve işte tam bu sırada monitörde 2 dakika sonrasındaki kendisi konuşmaya başlıyor. Burada minik bir parantez açmak istiyorum. Ben buradaki süreyi kronometre kullanarak ölçtüm ve saniyesi saniyesine doğru çıkıyor. Yani tam şuradan gelecekteki kendisinin ona seslendiği andan aşağıdaki seslenme anına kadar tam 2 dakika geçiyor. Ne eksik ne fazla. Saniyesi saniyesine 2 dakika. Yani burada çok titiz bir çalışma var. Parantezi kapatıyorum ve devam ediyoruz. Şimdi bu monitörde gördüğümüz adam onun geleceği. Şu an aşağıdaki kafede hiç kimse yok. Görüntü gelecekten geliyor. Bu adam bir süre sonra aşağıya iniyor, kafeye iniyor ve bu kez geçmişiyle konuşmaya başlıyor. Bu kez televizyon ekranında görünen kişi onun 2 dakika öncesi. Tam burada yukarıdaki evde hiç kimse yok. Peki bu konuşma bittiği zaman ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Çünkü televizyondaki görüntüde bulunan adamın geleceği işte burada. Bu adam zaten 2 dakika önce yukarıdan aşağıya inmişti. Sanıyorum buraya kadar çok karmaşık bir durum yok. Peki adam bundan sonra ne yapıyor? Rüya gördüğünü düşünüyor. Bunlara inanmıyor ve tekrar yukarıya çıkıyor odasına.
夢。
夢じゃないですよ、現実ですから。ちょっとマスター、
Ama ekranda yine gelecekteki hali var. Gelecekteki kendisi ona hayal görmediğini söylüyor.
夢じゃないのよ。現実なのよ。どうやら。
İşte bu andan sonra olayın içerisine Komiya adındaki adam, ki ben ona ketçap adam diyeceğim, ve aşağıdaki kafedeki garson kız dahil olacak. Kafenin sahibi tekrar aşağıya iniyor. Ama şuna dikkat edin lütfen. Az önce seyrettiği her şey, o görüntüler hala onun gelecek zamanı. Adamın şimdiki zamanında bunlar henüz yaşanmadı. Biraz önce monitörde kafenin içerisindeyken gördüğü o ketçap adam henüz kafeye girmemiş. Daha sonra kafede biraz önce monitörde seyrettiklerimiz sırayla yaşanıyor ve bitiyor. Hepsinin aklı karışıyor burada ve olayı çözmeye çalışıyorlar. Eğer televizyonun ekranına dikkat ederseniz orada şu an için hiç kimse görünmüyor. Neden görünmüyor? Çünkü bu ekran 2 dakika öncesini gösteriyor. Şu an yukarıdaki monitörün karşısında hiç kimse yok. Bu kez yukarıya 3 kişi çıkıyor. Ama ketçap adam bu sırada merdivendeyken henüz arkadaşını arıyor ve kafeye 2 kişi daha çağırıyor. Bunlar Tanabe ve Ozawa. Odada bilgisayarın ekranına bakıyorlar ama ekranda tam 5 kişi var. Yani Tanabe ve Ozawa de 2 dakika sonra aşağıda olacaklar.
俺らじゃん。
どういうことですか？
多分2分後の未来。
はいはい、そういうことね。これがだから2分前の俺らなんです。
Bu sırada şöyle bir şey oluyor. Gelecekteki garson kız geçmişteki kendisine Bay Zeki'ye yani Ozawa'ya mesaj atmasını söylüyor.
あのさ、過去の私、小沢さんにスタンプ送ってみてよ。何でもいいから。
Geçmişteki garson kızın mesajı zaten Ozawa'ya 2 dakika önce ulaşmış. Buna dikkat edin lütfen. Ozawa mesajı burada almıyor. Mesaj onun telefonuna daha önceden gitti. Şu an değil yani. O burada sadece telefonunu kontrol ediyor.
もう来てるけど。
それ、今から過去の私が送りますね。送りました。今でしょが、今から2分前に来てる。
いや、わかりにくい。
Bu mesaj deneyinden sonra bir de ketçap deneyini yapıyorlar ve bundan sonra sistemin doğru bir şekilde çalıştığına emin oluyorlar.
何でも出しますんで言ってみてください。ケチャップ。うわ、ケチャップかー。うわー、なんで？それは今から過去の俺が取るからです。じゃあケチャップ取ってポケットに入れてきて。
Tekrar bir durum değerlendirmesi yapıyorlar ve artık şuna iyice emin oluyorlar. Televizyonun diğer tarafı, oradaki görüntü onların 2 dakika önceki geçmişleri ama eğer olaya monitör tarafından bakarsak, yani yukarıdaki ekrandan bakarsak, burası yani kafe onların 2 dakika sonrası. Olay bu. Şimdi yukarıya bu kez 5 kişi çıkıyor ve hepsi gelecekteki kendileriyle bir konuşma gerçekleştiriyor. Bere kafa, bere kafa diyeceğim ona. Tanabe gelecekteki kendisine kazı kazanda nereyi kazıyacağını soruyor. Gelecekteki Tanabe ona sol tarafı kazıması gerektiğini söylüyor.
うわ、すげえ、寝袋当たった。
我も未来から教わった。
Peki ekrandaki Taneve bunu nasıl biliyor? Bu yaşanmadı henüz. Bunu biliyor çünkü ekrandaki şu an kazı kazanı kazıyan Taneve'nin geleceği. Yani arada herhangi bir kopukluk yaşanmıyor. Zaten 2 dakika önce kazıdığı o kazı kazanı geçmişteki halini söylüyor. Garson kız burada kendi çapında bir deney yapıyor. Dikkat ederseniz kafe sahibi komşudan gelirken o yukarıdan aşağı iniyordu. Yukarıda kendi geleceğiyle konuşmuş. Onu görmedik. Gelecekteki kendisine Japonya'daki Reiwa'dan sonraki dönemi sormuş.
どうも。あのさ、未来の私、令和の次の元号ってわかるの？
Ama 2 dakika sonraki garson kız da bunu bilmiyor doğal olarak.
わかんない。あ、わかんないんだ。
Yani burada şunu anlıyorlar. Ekran ve monitör olayı güzel tamam ama gelecekten alabilecekleri haberler sadece 2 dakikayla sınırlı kalıyor.
いや、そうですよね。だって今も令和ですもんね。
まあ2分後以降のことは知り得ないわけか。
まあこういうちょっと先の未来ならわかるけど。
İşte Bay Zeki dediğim adam buna bir çözüm bulmuş ve burada sağlam bir hamle yapıyor. Bay Zeki'nin yani Ozawa'nın 2 dakika sonraki görüntüsünün arkasında bu kez bir başka Ozawa daha var ve o da 4 dakika sonrasında bulunduğunu söylüyor.
僕が現在の僕で、僕が2分後の僕で、僕が4分後の僕。
2 dakika sonrasındaki Ozawa'nın ardındaki monitörün içerisinde de bir monitör var ama üzeri örtülmüş. Zaten burası filmin en karmaşık yeri. Sonuç olarak Ozawa uzak geleceği görmenin bir yolunu bulmuş. Peki soru şu, Ozawa bunu nasıl yapıyor? O bunu Dorosta etkisini kullanarak yapıyor.
Remember the time we were standing on the rooftop?
Eğer elinizde iki tane ayna varsa ve bunları birbirine bakacak şekilde konuşlandırırsanız sonsuz bir yansıma tüneli elde edersiniz. Aynanın bir tanesi diğerini gösterecek, diğer aynada diğerini. Ama aynaların içerisinde görünen aynaların içerisinde de ayna olacak. Bu yansımanın bir sonu yok, bu sonsuza kadar devam edip gider. Bilindiği üzere bu teknik fotoğraflarda da kullanılıyor. Şimdi filme gidiyoruz. Buradaki olay şu. Gelecek, geçmiş ve şimdiki zaman aynı anda yaşanıyor. Her şeyi daha iyi anlamak için olayları üst kattan takip etmeye başlayalım. Ekranda iki tane Ozawa var. Birisi 2 dakika, diğeri 4 dakika sonrası. Peki bu nasıl gerçekleşiyor? Ekrandaki görüntülerin hepsi şu an odanın içerisinde bulunan Ozawa'nın geleceği. İşte bu yüzden onu takip ediyoruz. Önce 2 dakika sonrasına nasıl ulaştığına bakıyoruz.
Odanın içerisinde bulunan monitörü ellerine alarak onu kafeye indiriyorlar. Merdivenden aşağıya indikleri sırada geleceği göstermeye devam ediyor. Detaylara bakmıyoruz. Monitörü televizyonun karşısına koyuyorlar ve Ozawa burada televizyonun karşısına geçerek 2 dakikanın dolmasını bekliyor. Çünkü karşısındaki ekran 2 dakika sonrasını gösteriyor. 2 dakika dolmadan orada herhangi bir görüntü göremez. 2 dakika dolduğu zaman biraz önceki konuşma gerçekleşiyor. Peki bu sırada onun arkasında duran o monitördeki görüntü nedir? Bu monitör üst kattan gelmişti ve 2 dakika sonrasını gösteriyordu. Şimdi oda yerine artık bu kafeyi düşünmemiz gerekiyor. Şu ana kadar üst katta yapılan o konuşmalar bu andan sonra burada yapılmaya başlanıyor. Yani arkadaki görüntü şu an henüz gerçekleşmedi. Oradaki görüntü 2 dakika sonrasına ait. İşte Droste etkisi burada devreye giriyor. Şuna dikkat edin lütfen. Televizyonda seyrettiğimiz bu görüntü 2 dakika öncesine ait. Ancak oradaki yani odadaki Ozawa ekrana baktığı zaman, monitöre baktığı zaman 2 dakika sonrasını gördüğü Ozawa'nın ardındaki ekranı da gördüğü için toplamda 4 dakika sonrasını görüyor. İşte bu sahnenin özeti ve mantığı bu. Geçmiş, gelecek ve şimdiki zaman burada birleşiyor. Şuna dikkat edin. Ozawa önündeki ekranı takip ederken arada başını geriye doğru çeviriyor ve gerideki ekrana da bakıyor. Yani 2 dakika sonrasına da bakıyor. Çünkü arkadaki ekrandaki kendisi oradan çekindikten 2 dakika sonra kendisinin de aradan çekilmesi gerekiyor. Zaten aynen öyle yapıyor. Gelecekteki kendisinin ekranın üzerini örttüğünü gördükten 2 dakika sonra yavaşça çekiliyor ve kendisi de ekranı kapatıyor. Peki Ozawa neden ekranı kapatıyor burada? Çünkü Droste etkisini bir yerde kırması gerekiyor. Aksi durumda bu görüntüler sonsuza kadar devam eder. Eğer ki Ozawa 4 dakika sonra ekranı kapatmasaydı, monitör ve televizyon ekranı birbirine baktığı için, birbirini gördüğü için bu görüntülerin sonu bulunamazdı.
Remember the time we were standing on the rooftop?
Kafe sahibi eline geçmişi gösteren televizyon ekranını alıyor. Bu arada gelecekte zaten bunu yapmış. İşte bu sırada aşağıdakiler yani kafedekiler merdivenlerden yukarıya doğru çıkan ekranın 2 dakika sonrasını gösteren monitöre bakıyorlar. İşte bu sayede yukarıya doğru çıkan kafe sahibinin 2 dakika sonrasını yani geleceğini görüyorlar. Aşağıda kafede canlı yayında hem de onun geleceğini seyrediyorlar. Yukarıda gerçekleşen kavgada zaten gördükleri materyalleri ona veriyorlar. Bu arada üst katta seyrettiğimiz görüntü 2 dakika öncesini gösteriyor. İşte bu görüntüde onların az önce yaptığı ama bizim görmediğimiz konuşmaları seyrediyoruz.
Peki kapanışta ne yaşanıyor? Komşu kız ekranda gördüklerini uygulamıyor. Zaten buna daha önce de teşebbüs etmişlerdi ama bu ilk kez uygulanıyor. Bu durum kelebek etkisine yol açıyor ve gelecek değişiyor. İşte bu değişen gelecek sonrasında oraya kadar gelmiş zaman ajanları yok oluyor. Senaryonun bence güzel yönlerinden bir tanesi buydu. Çünkü insanlar ekranda gördükleri geleceği yapmak zorunda değiller. Çünkü onların özgür iradesi var ve onlar ekranda geleceği görseler de bu gelecek şu an için şimdiki zamanda henüz gerçekleşmediği için onların geleceği değiştirme şansına sahip olduklarını anlıyoruz. İşte böyle bir karar aldıkları zaman da kelebek etkisi meydana geliyor ve yeni bir gelecek oluşuyor. Kafe sahibinin filmin sonunda ekranda görünen bir gelecekte, ki bunun kaç dakika sonrası olduğunu bilmiyoruz, ekranı kapatıyor ve bu olaya bir son veriyor. Bitirirken sorum şu: eğer senin elinde ya da önünde böyle bir ekran olsaydı onu kullanmayı mı seçerdin yoksa kapatmayı mı?